Arkadaşlar içerideyim. İçerideyim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir mod videosuyla birlikteyiz. Bugünkü mod videomuzda Ghost'la olaylara, suçlara müdahale edeceğiz. Arkadaşlar bugün karakola geldik. Yani polislerin yanına geldik. Bugün polis arkadaşlarımızla beraber olaylara müdahale edeceğiz. Değil mi arkadaşlar? Merhaba bu arada.
Merhaba.
Abi ihbar geldi, ihbar geldi.
Ne ihbarı?
Çabuk çabuk çabuk.
Ne ihbarı?
Ne ihbarı?
Banka soyuyorlar çabuk.
Lan!
Merkez Bankası'nı soyuyorlar.
Dur bismillah, daha yeni geldik. Atla atla atla, arabalara atlayın. Devam et, devam et. Aç sirenlere.
4 kişilermiş. Bir tane rehine almışlar ve şu anda başlamışlar yani soyguna.
Allah Allah.
Nasıl gireceğiz?
Rehine alma işini bana bırakın, sonrası sizde arkadaşlar. Sonrasında ben yardım ederim size.
Tamam dostum.
Tamamdır o zaman. Biz önden girelim, sen arkadan rehineyi al.
Aynen. Beni ilk bir çatıya bırakın, ben bir bakayım yukarıdan bir insanlara.
Tamamdır.
Nasıl bir ekipmanlarının olduğunu bilmiyoruz. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Lütfen dikkatli olun. Merkez Bankası soyuluyor. Boru değil.
İletişimde kalın.
Hallederiz ya.
İletişimde kalın. Kimse kanalı terk etmesin. Ne olursa olsun.
Aynen öyle.
Direkt şöyle çekiyorum şunu.
Aynen öyle.
Çek buraya, çek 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 çek.
Nereden geldi o ses ya?
Beyler çatıya çıkıyorum bir.
Tamamdır.
Aha burada merdiven varmış, tamam. Şuradan bir çatıya çıkayım ben. Aha tamam, çıktım şimdi. Tam Merkez Bankası'nı görüyor mu bura? Of tamam. Oha bizimkileri görüyor. Çok iyi çok iyi çok iyi. Şu kapının karşısına geçmem lazım. Bankanın illaki girişi vardır arkadan. Önemli olan o. Telsize bir bağıranayım, bizimkileri bir dinleyeyim. Alo, sesim geliyor mu?
Öyle geliyor Ghost.
Arkadaşlar sıkıntı var mı şimdi? Arkadaşlar ne diyor?
Şimdilik bir şey yok, sadece istekleri var ve güvenli çıkış.
Araba güvenli çıkış. Bir konuşun bakalım şunlarla. Derdini öğrenmeye çalışın. Lafa tutun biraz.
Ben sizi biraz yaklaştırayım onlara, sen de duy olmadı.
Tamam.
Güvenli çıkış istiyoruz, para istiyoruz.
Lan içeriden paranı almadın mı sen?
Aldık. Ekstradan da sizden istiyoruz.
Bu adamı doyurmak için yetmiyor paramız.
Lan bu adamın eli yok.
Bu adamı doyurmak için de 100 tane pizza istiyoruz.
100 pizza falan diyor bu.
100 tane pizza mı?
Arkadaşlar pizza falan vermeyeceğiz.
Yoksa bizi yiyecek. Bizi yiyecek yoksa.
Sizi de yiyecek.
Biz demeyecek.
Evet.
<laughs> Oğlum bu ne diyor? Kim kimi yiyor? Kimmiş o?
Kim ulan bu adam?
Kim o adam?
Hasan
Göstersin kim o adam?
Sayman.
Şu an açım, herkes yiyebilir.
Ghost bu adam şey, geçen karakolun kesini yiyen adam.
Lan!
Hastanenin de H'sini yiyen adam.
Anasını satayım.
Bak 5 kişi geldik buraya, 4 kişi kaldık. Birimiz yedi.
Afiyet olsun.
Yerdeki kanlara bakın.
Kaç rehineleri var? Kaç rehineleri var? Sorun.
Bir tane var, o da zaten 5 kişilik.
Şu anda görünen bir tane var.
Beyler V pozisyonunu alın. Dikkat edin kendinize bak.
Evet arkadaşlar, arka arka durmayın.
Bir siper alım da olmadı. Bunlar belli olmaz.
Neyse, Geçin.
Tamam, Bunları lafa tutun.
Air istemiyoruz.
Neden soyuyorlarmış, neden soymayın falan filan muhabbetine tutun. Arkadan gireceğim.
Sakin olun. İlk önce elinizdekileri bırakın. Sizin isteklerinizi yerinize getireceğiz. Rehineye hiçbir zarar gelmesin.
Zaten uğraştığımız bir soygun çetesi var. Bir de siz çıkmayın başımıza bak.
Bize bir yanlış hareket yaparsanız hepinizi ölü olarak buluruz.
Öyle mi?
Size bir isim vermek isterdim ama onu vermeyeyim.
Deneyelim istersen.
Beyler soygunun amacı nedir? Herhangi bir şeyiniz var mı?
Var. Dünyanın en lüks evi almaya çalışıyoruz.
Dünyanın en lüks evini almaya mı çalışıyorsunuz?
Nerede o ev?
İşte arkada, arkada, arkada.
Abi git dünyanın en lüks evi al.
İşte onun için paramız
Kereste fabrikası almaya çalışıyoruz.
Allah Allah.
Evet.
Tamamdır. Rehinenin herhangi bir zarar var mı? Rehine, beni duyuyor musun?
Yok, siz pizza getirin yeter.
Berat, Berat, bunlar bizi oyalamaya çalışıyor galiba.
Pizza.
Sen bir arkaya baksana.
Aynen aynen.
Ghost, sanırım arkaya birini yolluyorlar. Sessiz ve dikkatli ol.
Tamam ben de.
Güveniyorum.
Ya bu kapı ne ya böyle? Kıracağım şimdi ya.
Allah aşkına. Rehineye zarar gelmesin beyler, başka hiçbir şey istemiyorum.
Belediye malına zarar verme, patlatırım kafanı.
İndir silah, indir silah indir. Ne yapıyorsun?
Arkadan kim gelebilir?
Tamam beyler, biraz daha içeri doğru durun.
Sakin olun. Rehineye zarar vermeyin. İsteklerinizin hepsini yerine getireceğiz.
Reyne'nin bir zararı yok.
Tamam, çok fazla dışarı durmayın.
Tamam, sen
Biraz içeri
Dünyanın en lüks evini de alırsın. Kereste fabrikanı da alırsın.
Çok fazla dışarı doğru durma Galatasaray'la.
Arkadaşlar içerideyim.
İçeri doğru
İçerideyim. Görüyorum hepsini.
Ya ona öyle şeyler demeyin.
İstemiyoruz.
Bak bana engelli demeyin.
engeli
Aklım gidiyor.
<laughs> Engelli maaşıyla geçinemiyor.
Evet.
Çekilmedi zaten en son.
Beni ilgilendirmiyor kardeşim. Sen burada banka soyuyorsun.
İşte ben benim engelli maaşım yetmiyor.
Sana ne?
Ben 4 tane aile doyuruyorum.
Lütfen. Rehine.
Beyler arkadan biri gelmiş, arkadan biri gelmiş. Geri doğru kaçın, geri doğru kaçın.
Tamamdır, Ghost içeride beyler.
Berat nerede diyorum ben de ya.
Geldi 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 geldi.
İçeride Ghost var, kaç.
Gel gel. Tamam arkadaşlar, rehine güvende. İçeriye alabilirsiniz.
Tamamdır.
Rehine bizde arkadaşlar.
Beyler güvenli bir şekilde giriş sağlayın. Beraber.
Gel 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 gel.
İçeri girin.
Siper alın, siper alın.
Lan
Üst katta, üst katta. Ghost, dikkat et.
üst kattan sıkıyor. Tamam, sakin.
Dikkatli olun, dikkatli olun.
Burada burada üst katta, üst katta,
Düştü bir, düştü bir, düştü. Tamam.
Üst kata doğru çıkıyorum yavaşça. Aşağı indi, aşağı indi.
Sık sık şuna. Dikkatli ol, dikkatli ol. Vurulma, vurulma.
Dikkatli ol Furkan, Furkan,
Galatasaray'la gel, Galatasaray'la gelin buraya.
Ben aldım. Tamamdır.
Çekil çekil çekil, siper alacağım ben.
Sıkı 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 sıkı.
Çok fena sıkıyorlar, çok fena sıkıyorlar.
Aşağıda, aşağıda.
Aşağıdan çek.
Yanımdalar, yanımdalar.
Arkadaşlar çıkıyorlar, çıkıyorlar. Çabuk çabuk çabuk.
Arka kapıdan kaçıyorlar, arka kapıdan çıktı.
Arka kapıdan
Arka kapıdan kaçıyorlar. Çabuk çabuk. Kaçıyorlar, kaçıyorlar. Hadi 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 hadi, hemen hemen hemen.
Koş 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 koş. Gidiyorlar, gidiyorlar.
Lan gidiyorlar. Atla arabalara, atla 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 atla.
Atla atla.
Bin arabaya, bin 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 bin.
Sıkıyor, sıkıyor.
Sık sık sık, tekerleklerine sıkın. Sık tekerleklerine, sık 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 sık.
Bir dakika.
Onlar bizim tekerleklerimizi sıkıyor. İzin verme. Arkadaşlar ben önünü keseceğim adamların. Tamam mı? Ben önünü keseceğim. Yok, kovalayın adamları, kovalayın. Ben önüne çıkacağım. Ben önüne çıkacağım.
Oha, o yukarıda indi.
Oha.
Ben önüne çıkacağım adamların. Adamları kovalayın, bırakmayın sakın. Konuşmaları duyuluyor oğlum. Bunlar nasıl bağıra bağıra konuşuyor?
Vallahi nereden bileyim
Kaçtılar ya, ona seviniyorlardır herhalde. Bir engelleyelim de şunları.
Birinin canı çok-
Sık tekerleklerine sıkın, tekerleklerine sıkın şunu.
Sık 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 sık.
Bir tanesini patlattım.
Ben
Otobana iniyor, otobana iniyor.
Devam et, devam et, devam et.
Patlattım.
Arka sol patladı.
Tamam.
Yürü yürü yürü.
Devam et, kovala kovala kovala.
Mermim bitti.
Tamam. Kapat yolu, kapat yolu, çıkışı kapat, çıkışı kapat.
Kaçın.
Teaser çıkartın, teaser çıkartın. Bizimkiler teaser çıkartın. Yakalayacağız bunları.
Tamamdır.
Ayaklarına sıkıyorum, siz teaser sıkın.
Mermiyi de sıkıyorum.
Yavaş.
Biri düştü.
Tamam, çok iyi. Tamamdır. Tutukladım arkadaşı. Şu diğerini tutun, diğerini tutun.
Senin kafanı.
Diğerini tutun.
Kaçıyor.
Düşer zaten, kolu bacağı yok ha.
Dur,
Şöyle.
Yakaladım yakaladım.
Tamamdır, bunu da al, bunu da al. Kolsuz bacaksız soygun yapmayı utanmıyor mu lan?
Polis ekipleri, polis arkadaşlar şunu alın. Diğeri nerede? Bir kişi daha vardı. Diğeri nerede?
Engelli insana bunu yapmaya utanmıyor musunuz?
Sus lan.
Lan engelli insan olarak banka soymaya utanmıyor musun?
Tamam, köpek beni takip ediyor. Arayalım, şu etrafı arayın. Arkadaşlar burayı talan edin. Bu adam bulunacak.
Beşiktaşlı gel buraya.
Bu nasıl? Nereye gitti bu ya? Burada araba falan mı vardı yoksa?
Hayır ya, araba sesi falan duymadık. Burada olmaz.
Dokuz
Lan motorla mı kaçtılar yoksa?
Bilemiyorum.
Allah Allah. Hiç olmadı. Bu hiç olmadı. Elimizden kaçırmayacaktık onu. Bunları sorguya götürelim de bir öğrenelim bu ne yaptı.
Yakalarız, gel.
Lan Rıfkı! Koş lan adamı bul lan Rıfkı. Oğlum sen ne biçim köpeksin Rıfkı?
Galatasaraylı kaçmaya çalışıyor bir Telsizden konuşuyorum.
Galatasaraylı'yı tutun. Galatasaraylı'yı tutun.
Yapmayın.
Arkadaşları ekip arabasına bindirebilir misiniz? Ben bu arabayı bağlıyorum.
Uçamıyorum, mermi yedim.
Araca el konuldu arkadaşlar.
Bir dakika, ben seni şöyle aracına bindireyim.
Arka kapıya bindirin arkadaşlar. Arka kapıyı açın. Heh. Aç orayı. Kim sıkıyor? Kim sıkıyor?
Lan biri sıkıyor.
Nereden sıkıyor? Motorla sıkıyor. Motorla geçti.
Motor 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 motor.
Motor motor.
Charger'a binelim, charger'a biniyorum.
Bunları al arkaya.
Bin charger'a bin. Sal
Bin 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 bin
Geç
bana charger'ı, sal bana
bin.
lan, geç arkaya,
charger'ı.
Geç arkaya, geç arkaya.
geç arkaya, geç arkaya.
Ekip otosu. Arkadaşları karakola geçirin, diğerini yakalayıp geliyoruz hemen.
Bin bin bin.
Bu bu bu.
İleri doğru gitti, ileri doğru gitti.
Bu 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 bu. Furkan.
Tamamdır.
Yakınlaşacağım. Tamam mı?
Tamamdır.
Önünü keseceğim. İlla kaza yapacak o. Arkadaşlar arkadaşı takipteyiz. Ağır ateş altındayız. Kod 9 veriyorum.
PD'ye gidiyoruz.
Kod 9 veriyorum.
İsterseniz size desteğe geliriz.
Arkadaşları karakola götürün. Desteğe gerek yok. Tek kişi. Ağır ateş altındayız. Tekerleklere sıkıyor.
Tamam bir dakika dur.
Sık şuna. Sık sık sık. Tekerleğine sık.
Sıkıyorum.
Patlat tekerleklerini. Yakınlaşıyorum. Patlat tekerleklerini.
Tamamdır, tekerleklere doğru sıkıyorum.
Sık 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 sık.
Ön tekerleği patladı.
Oo, çok fena kaza yaptı. Çok fena kaza. Arkadaşlar kişi kaza yaptı, aldık arkadaşı. Hastaneye geçiyoruz.
Tamamdır.
Oo, ben bunu sırtlayayım.
Oo.
Ben sana sırtlayayım.
Al bunu. Al bunu. Bunu da yakaladık, iyi oldu.
Vallahi çok iyi. Evet, çok iyi bir operasyon başardık vallahi.
Hepsini toparladık vallahi, iyi oldu. Aha geliyor.
Evet evet.
Ben bunu kelepçeleyeyim, direkt geçelim karakola.
Bak bak.
Gel bakayım, gel sen, gel gel.
Tamamdır, topala. Topala bak topala.
Topala bak sen.
Sus lan, göreceğim ben seni.
Ben seni göreceğim.
La yürü ben.
Sen benden kaçabileceğini mi sandın lan?
Ya.
Duymadın mı benim şehirde iş namımı? Ha?
Yok, duymadım.
Sorgu odasında benim japım senin kıçını görecek.
İlk defa görüyorum.
Bekle sen.
Bindir şunu.
Karakoldaki arkadaşlar geliyoruz, arkadaşı aldık.
Tamamdır, biz de sorgu odasına tıktık bunları.
Tamamdır, anlaşıldı, geliyorum. Furkan, buna ayrı sorgusunu alalım, tamam mı? Bu geri zekalı.
Allah'ın engellisini almayacaktım ben bu gruba.
Ne diyorsun lan?
Oğlum engelli sizden daha iyi çatıştı lan. Sen zaten engelli gibiydin. Konuşma bir de adam şey yapma.
Sus lan sen.
Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Seni göremedim bile.
Sen gel, Ha, sen gel sen.
Bu arkadaşa bu konuşma yetkisi kimden geliyor ya? Bu çok özgüvenli. Bunun bir özgüvenini ben bir alayım içeride. Yürü devam et lan. Bakma öyle aval aval.
Ha,
çok konuşma geç. Bunun direkt kodese tık ya. Bunun sorgusuna gerek yok.
Onu sorguyu daha sonra alırız zaten.
Bunun sorguya gerek yok. Tık direkt bunu kodese. Patavatsız herif seni. Geç.
Çıkar bakayım kelepçeleri, gel senle bir.
Konuşma lan, gir içeri.
Çıkartma kelepçelerini, at şu yataklı kodese at, tekli kodese at şunu.
Oğlum bak ya gir ya da seni burada öldürürüm.
Aç lan.
Şu silahı da koyayım artık.
Aferin.
Oğlum konuşma lan. Adam akıllı konuş.
Oğlum sen bittin sen.
Beyler durumlar ne?
Eşekler içeride.
İçeride mi?
Buradalar.
Tamamdır, ben bir konuşayım onlarla.
Ben kaydediyorum.
Sen kaydı al.
Eşek deme, ayıp oluyor.
Lan siz ne akılla soygun yapıyorsunuz da? He?
Benim aklım yok, ben özürlüyüm. Benim aklım bazen gidiyor. Aklım gidiyor.
Senin kafanı.
Oğlum şunu joplayın şunu.
Bir tane geçireyim mi kafasına?
Jopla şunu, geçir bir tane. Olduğu yerde otursun, enerjisini al şunun.
Otur la yerine.
Sen engelli adama nasıl diyorsun?
Allah Allah.
Sen gittin sen.
Oğlum Otur la yerine.
Lan yetmiyor mu SGK maaşın he? Yetmiyor mu SGK maaşın? Yetmiyor mu lan SGK maaşın he?
Yetmiyor, bana promosyon vermiyorlar ya.
Gerizekalı.
Ağlayacağım ya.
Allah Allah. Ağlama lan. Soyarken bana mı sordun?
Promosyon vermiyorlar diye banka mı soyulur lan? Dalga mı geçiyorsun oğlum sen?
Gerizekalı.
Ben sadece dünyanın en lüks evi almak istemiştim.
Allah'ım ya Rabbim sabır versin.
Benim aklım gidiyor.
Sen niye soydun oğlum? Gel açayım gel.
Oh be. Bir de maskemi dahi çıkarmadınız, ne malsınız ya.
Maskeni zaten çıkartacaksın şimdi. Mecbur. Paşa paşa çıkartmak zorundasın. Ben çıkartırsam o yüzümüzün o yüzünü de parçalarım çıkartırken.
Adam polis mi mafya mı?
Konuşma lan engelli.
Almayayım ayağımın altına.
Ne diyorsun lan engelli?
Biz <laughs> engelle bir zıplasana, ayağın yok ama.
Ben
Ben bunu farklı odaya götüreyim mi?
Şunu al ya, şunu at kodese at, şunu kodese at.
Gel.
Kodese atın ya şunu.
Size dışarıda görüşmeyelim, siz bekleyin.
Ya elin kolun yok, ne konuşuyorsun ya?
Yürü git ya. <laughs> Eli kolu yok dışarıda.
Oğlum eli kolu yok dışarıda görüşeceğiz diyor.
Dışarıda dilenecek herhalde benden.
Bak sana böyle yapmayayım ha.
Aferin.
Çıkmıyor ya, terlemiş yapışmış vallahi.
Allah Allah, şu jobu versene bir sen bana.
Çıkmıyor.
Tamam sen bir gelsene benimle bir gel.
Çıkmıyor,
Ben çıkartayım mı onu? Ben çıkartayım mı onu ha? Ben çıkartayım mı onu? Sen mi çıkartıyorsun? Ha?
Çıkmıyor ya, yapıştı.
Çıkar sanki şimdi ha? Böyle kazıyarak çıkartayım mı elimdeki bıçakla? Ha?
Olur olur, çıkmıyor çünkü. Boğulacağım şimdi.
Allah Allah.
Racon bitmiştir.
Alın bunu atın ya geri zekalı.
At.
Kereste fabrikası.
<laughs> Arkadaşlar
Sözünüz.
Siz göreceksiniz lan.
Suçları yakaladık. Bir tane delimiz, bir tane düzgün insanımız var. Diğeri nerede? Bu yat.
Konuşma.
Göreceksiniz.
At onu.
Konuşma engelli.
Doktor çağırın, iyileştirin onu. Doktor çağırın. Az sonra gelir.
Göreceksiniz.
Neyse arkadaşlar, Ghost'la bugünlük maceramız bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ghost'la başka videolar gelmesini istiyorsanız, Ghost'la başka videolar gelmesini istiyorsanız aşağıda yorumlar belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki mod videosunda görüşürüz. Videoyu beğenip abone olup like atıp aynı zamanda da yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little vice.